Değerli dostlarım, yayına hoş geldiniz. Ben Radyospor'dan Ozan Özturan, sizler için Cuma, Cumartesi, Pazar güvenmiş olduğum iddaa tercihlerini aktaracağım. Değerli dostlarım, sezon başladığı günden itibaren, hatta sezon başlamadan hazırlık maçlarıyla biz kazanmaya başlamıştık. Sezon başladığında da çok güzel kazançlar elde ettik. Sezon yeni başlamış olduğu için Fenerbahçe mücadelesinde kendi grubumla paylaşmış olduğum iki Fenerbahçe mücadelesini ücretsiz olarak burada yayında da paylaşmıştım. İlk mücadelede iki takım da gol atar. İkinci karşılaşmada da Fenerbahçe yüklü kazanır seçenekleri isabet sağladı. Ayrıca maçtan sonra yapmış olduğum keyif yayınımızda da golcü baremlerimizin grupta paylaşmış olduğum golcü baremlerimizi de isabet sağladığını belirtmiştim. Jhon Duran gol atar, En-Nesyri gol atar seçeneği ve dakika seksende Talisca oyuna girdikten sonra on bir orandan Talisca gol atar seçeneğimizde isabet sağladı. Kazanan grubuma hayırlı uğurlu olsun. Ben de kazandım, grubum da kazandı. Mutluyuz, enerjimiz yüksek. Açıkçası umarım bu şekilde devam ederiz. Değerli dostlar, şu anda birazcık daha risk alarak oynayacağız. E, katıl grubu üyeleri için bahsediyorum. Kaybetsek de üç dört hafta boyunca bizi idare edecek sermayeye ulaşmış durumdayız. Daha yüksek oranlara oynayacağız ve karşılaşmaların kadrolarını gördükten sonra oyuncu bahisleri, korner bahisleri ya da farklı seçenekleri paylaşmış oluyoruz. Bizimle beraber bu yolda yürümek isteyenler YouTube katıl butonu üyeliği aldıktan sonra, YouTube üyeliği değil, YouTube katıl butonu üyeliği aldıktan sonra aylık bin T L'lik bir fiyatımız var. <clears throat> Daha sonra sizleri WhatsApp grubumuza dahil ediyoruz ve orada canlı bahislerimizi, karşılaşma öncesi bahislerimizi paylaşmış oluyoruz. Daha basketbol sezonu başlamadı. Basketbol sezonu başladığında da futbol, basketbol güvenmiş olduğumuz tercihleri sizlere aktaracağız. Basketbolda neler yaptığımız geçtiğimiz sezonda ortada değerli dostlar. Değerli dostlarım, kadrolar çok önemli, canlı bahis çok önemli. Bunun önemini sizlere bir kere daha e, bahsetmek isterim. Çünkü kadrolara maçtan önce baktığımızda bambaşka bir kadro, teknik yapıda bile değişiklikler görüyoruz ama maçtan bir saat önce paylaşılan kadrolar bambaşka bir seviyede oluyor. Daha temkinli oynayacağız, daha dikkatli oynayacağız. Oyuncu bahislerini ve canlıdaki tercihlerimizi sadece grubumuzla paylaşabiliyoruz. Değerli dostlarım, hepinizi de YouTube katıl butonu üyeliğine bekleriz. Kasamız şu anda dört x beş x seviyelerinde artıya ulaştı. Değerli dostlarım, sorularınızı ve mesajlarınızı artık Süper Chat ve Süper Sticker YouTube aracılığıyla gönderebilirsiniz. Özel sorularınızı Süper Chat üzerinden bekliyorum. Yayına katkıda bulunmak isteyenler de yine Süper Sticker ve Süper Chat'ten bizlere destek olabilirler değerli dostlarım. Şöyle bir <clears throat> gelenleri de kontrol ettiğimizde sevgili Eren Özgürcan yayınımıza katkıda bulunmuş. Katıl butonu üyelerimizden teşekkür ederim. Oyuncu bahisleri güzel oluyor demiş. Güzel kazançlar elde ettik. Değerli dostum Eren Özgürcan, sağ ol, var ol, tekrardan teşekkür ederim. Değerli dostlar, Cuma günü karşılaşmalarıyla başlayalım. Cumartesi pazar olarak yolumuza devam edeceğiz. Hızlı bir şekilde karşılaşmaları sizler için belirteceğim. Daha önceden ben hazırlıklarımı yaptım. Fransa Lig bir ile başlayacağız. yirmi bir kırk beş kuşağı Rennes Marsilya mücadelesi. Ligde ilk maçlarına çıkacak iki takımın karşılaşması. İki takım da gol atar. Alternatif tercihim bu mücadelede T G S iki ya da üç gol bandında bir karşılaşma bekliyorum değerli dostlarım. Premier Lig'de devam ediyoruz. yirmi iki kuşağı Liverpool Bournemouth karşılaşması. Bu mücadeledeki ideal tercihim diğer seçeneklere göre daha yüksek bir oranı var. İki takım da gol atar diyeceğim. Alternatif tercihim iki buçuk gol üst ama diğer seçenek çok daha iyi bir orana sahip değerli dostlar. İspanya La Liga ile yolumuza devam ediyoruz. yirmi kuşağı açılış mücadelemiz Girona Vallecano karşılaşması. İlk yarı sıfır diyeceğim bu mücadele için. Geçtiğimiz dönemde de Girona'ya sezon başında güvenmiştik. Çok iyi başlayamadılar. Bu sezonda kadrosunu çok kuvvetlendirebildiklerini söyleyemeyeceğim. İlk yarı sıfır tercih, alternatif tercihim maç sonucu sıfır ve karşılaşmayı da canlı olarak takip ettiğimizde eğer Girona ağır basıyorsa, önde baskılı ve iyi bir futbol oynuyorsa canlıdan Girona'ya da çevirebiliriz. Kupon seviyesinde görmüyorum. Kupon seviyesinde gördüğüm karşılaşmaları artık sadece grubumla paylaşacağım değerli dostlar. Emeğimize saygı diyoruz. Villarreal Oviedo karşılaşması maç sonucu bir, güvendiğim tercihler arasında yer alıyor. Galatasaray Karagümrük bir ve iki buçuk üst, bir ve üç buçuk gol üst denenebilir. Serik Spor Ümraniye Spor mücadelesindeki tercihimde iki takım da gol atar şeklinde Cuma günü karşılaşmaları değerli dostlar. Fransa Lig bir ile devam ediyoruz. on sekiz kuşağı Cumartesi günü Lens Lyon iki takım da gol atar diyorum. Monaco Le Havre karşılaşması maç sonucu bir ve iki buçuk üst değerlendirilebilir. yirmi iki sıfır beş Nice Toulouse karşılaşması T G S iki ya da üç gol bandı. Nice çok iyi başladığını söyleyemeyeceğim. Şampiyonlar Ligi'nde de Benfica karşılaşmasında gol atamadılar iki mücadelede. dört gol yediler. Burada T G S iki ya da üç gol bandı daha ideal geldi. Premier Lig'de devam ediyoruz. Erken saat on dört otuz kuşağı Aston Villa Newcastle. İki takım da gol atar ideal tercihim. İlk yarı bir buçuk gol üstü sürpriz kuponlarda denenebilir. Brighton Fulham mücadelesi yine iki buçuk gol üst beklediğim tercihler arasında.
İlk yarı sıfır seçeneği denenebilir. Sunderland West Ham T G S iki ya da üç gol bandı. Tottenham Burnley, Tottenham'ı son mücadelede beğendim. Paris'e karşı yıkıldılar ama iyi bir performans gösterdiler. İyi mücadele eden bir Tottenham takımı vardı. Maç sonucu bir diyeceğim burada. Wolverhampton Manchester City karşılaşması. Maç sonucu iki ve bir buçuk gol üstü beklediğim tercihler arasında. Mallorca Barcelona iki buçuk gol üstü tercihim. Düşük oran bulanlar oynamayabilirler. Yurt dışında bir tık daha yüksek oranlar. Yurt dışında yaşayanlar değerlendirebilir değerli dostlar. Alaves Levante karşılaşması T G S iki ya da üç gol bandı. Alternatif tercih iki takım da gol atar. Valencia Real Sociedad güzel tempolu bir mücadele bekliyorum. Tercihim iki takım da gol atar. İlk yarı en alt baremden korner üst seçeneği. Ben kontrol ettiğimde dört buçuk beş bandında gözüküyordu. İspanya Ligi'nde bu şekilde bitirelim. Türkiye Süper Lig Kocaeli Samsun iki takım da gol atar diyorum. Alanya Rize iki takım da gol atar. Göztepe Fenerbahçe iki takım da gol atar. Yüksek oran isteyenler iki takım da gol atar. Maçı Fenerbahçe kazanır. Göztepe Fenerbahçe mücadelesinde oyuncu bahisi tercihlerimiz olacak. Grubumuz hazırda olsun. Bugün Galatasaray mücadelesinde kadroları bekliyoruz. Oyuncu bahisi tercihimiz olacak. Grup kontrol edilsin değerli dostlarım. Keçiören Gücü İstanbulspor iki buçuk üst. Sarıyer Boluspor mücadelesi T G S iki ya da üç gol bandı. Güvendiğim tercihler arasında yer alıyor. Diğer karşılaşmalarla ilgili herhangi bir tercihim bulunmuyor değerli dostlarım. Pazar günü bültenimizle devam ediyoruz. Fransa Lig bir on altı kuşağı Brest-Lille mücadelesi. Zor bir karşılaşma olacak değerli dostlar. İddianın tersine gideceğimi belirtmiştim. iki buçuk gol alt diyorum bu mücadelede. Angers Paris mücadelesi maç genelinde en üst baremden korner seçeneği alt diyorum bu karşılaşmada. Angers Paris maç genelinde en üst baremden maç başlamadan önce belirtiyorum. Alt, korner seçeneği alt diyorum bu karşılaşmada maç genelinde. Auxerre Lorient mücadelesi iki takım da gol atar. Metz Strasbourg iki buçuk gol üstü. Nantes Paris Saint-Germain iki buçuk gol üstü bekledim tercihler arasında. Chelsea Crystal Palace iki buçuk gol üst. İlk yarı en alt baremden korner üst. Maç genelinde korner en alt baremden üst. Yüksek oran isteyenler ilk yarı bir buçuk gol üst. Bütün seçeneklerim üst tarafında Chelsea Crystal Palace mücadelesi. Nottingham Brentford iki takım da gol atar. İlk yarı K G, ilk yarı bir buçuk gol üst. Son iki seçenek yüksek oran denemesidir.
Manchester United Arsenal. Değerli dostlarım, iki takımdan da yine goller bekliyorum. Gol var seçenekleri daha yüksek diğer seçeneklere göre. Gol var seçeneklerinde daha da başarılı olduğum için biraz daha ön planda tutuyorum. Bütün karşılaşmalara K G var deyip geçen yorumlarda görüyorum. yirmi karşılaşma söylemişim, on yedi tanesi gelmiş. Bırakın da gelsin yani. Ee, söylemiş olayım, on yedi tanesi gelmiş bahisten bahsediyoruz. Gol var diyorum Manchester United mücadelesinde de. Celta Vigo Getafe karşılaşması T G S iki ya da üç gol bandı. Atletik Bilbao Sevilla maç sonucu bir. Alternatif tercih maç sonucu sıfır. Alternatif tercih ilk yarı sıfır. Zor karşılaşma, canlı bahis kokan mücadele. Espanyol Atletico Madrid mücadelesi maç sonucu iki, Atletico Madrid kazanır diyeceğim. Süper Lig'de yolumuza devam ediyoruz. Gençler Birliği Antalya Spor. Gol var diyorum bu mücadelede. Konya Spor Gaziantep maç sonucu bir, Konya Spor kazanır diyorum. Başakşehir Kayseri iki buçuk gol üst beklediğim karşılaşmalardan bir tanesi. Beşiktaş Eyüp Spor mücadelesi. Deplasman takımı Eyüp Spor'dan gol bekliyorum net. Eyüp Spor sıfır buçuk gol üstü diyorum. Maç genelinde de iki buçuk gol üstüne beklediğim tercihler arasında. Sivas Spor, Bodrum Spor T F F birincilik karşılaşması. İki takım da gol atar. Güvendiğim tercihler arasında yer alıyor. Sakarya Spor Iğdır F K mücadelesi. T G S iki ya da üç gol bandı beklediğim tercihler arasında. Ayrıca Beşiktaş Eyüp Spor mücadelesinde birinci yarı en alt baremden korner seçeneği üst. Baremler anlık değişkenlik gösterdiği için bu şekilde söylüyorum değerli dostlarım. Beşiktaş Eyüp ilk yarı korner seçeneği üst tercihlerim arasında yer alıyor. Değerli dostlarım, sizler için karşılaşmaları aktardım. Şöyle bir gelen mesajlarımızı da kontrol ederim. Katıl butonu üyelerimizden Mehmet Karagül'le yazmış. İyi yayınlar abi, Fener maçında Talisca'dan vurduk sayenizde, emeğinize sağlık. Bugün Galatasaray maçı için bol skorlu maç bekliyoruz. İlk yarı bir buçuk gol üst gireceğim. Yayına yeni geldim, yorumlarsanız kaçırdım abi demiş. Skorlu bir mücadele bekliyorum. Grubu kontrol et Mehmet kardeşim. Oyuncu bahislerimizi paylaştık orada da. İki tane önemli oyuncu bahisimiz var. Oranları da gayet iyi. Maç genelindeki oranlardan çok daha yüksek seçenekte bulunuyor değerli dostum. Talisca'dan da on bir orandan iyi bir seçenek elde ettik. Anıl Yıldırım, fanatik Beşiktaşlı değerli dostum. Bu programda Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzon, Anadolu takımları hiç fark etmez. Taraflı bir yayın yapmıyoruz. Amerika'dan takip ediyor bizi. Şampiyon Beşiktaş'a iki dolar paylaşmış değerli dostum. Teşekkür ederim. Beşiktaş'ın şampiyon olması çok zor Anıl kardeşim. Allah yardımcınız olsun diyorum. Dün köy takımına karşı zar zor bir galibiyet aldı Beşiktaş. Daha önce de belirttim. Radyoda eleştiriye de tutuldum ama ben sözümün arkasındayım.
Orkun ve Abraham'a yapılan transfer bedeli kırk beş milyon euro. Oyuncuların maliyetleriyle beraber aldıkları para altmış dört milyon euro. altmış dört milyon euroya Beşiktaş'ın üç dört bölgesine çok daha alternatifli oyuncular alabilirdiniz. Kaleciniz yok, sakatlansa bir senedir forma girmeyen kaleye Ersin geçecek. Alternatif sağ bek, sol bek yok. Orta alan alternatif yok. Forvet alternatifi yine yok. O yüzden ben bu paraların boşuna harcandığını düşünüyorum. Ayrıca fanatik Beşiktaşlı Orkun imza töreninde ağladı. Beşiktaş taraftarını ayağa kaldırdı. Benfica'da aldığı para bir buçuk milyon euro. Beşiktaş'ta aldığı para altı milyon euro. E o zaman derim nerede bu Beşiktaşlılık, nerede bu büyük Beşiktaşlılık, nerede fedakarlık derim. Sen bir buçuk milyon eurodan altı milyon euroya imza atıyorsun. Kim olsa ağlar yani o paraya. Türkiye bedeliyle de hesapladığınızda inanılmaz da bir maddi durum ortaya çıkıyor değerli dostlarım. Beşiktaş'ın yapılanmasını hiç beğenemedim ve bu sezonda bu şekilde devam ederse Beşiktaş taraftarları kızmasın bana. Radyoda da belirttim bunu. Ben Beşiktaş'ın ilk üçe girebileceğini düşünmüyorum değerli dostlarım. Bunu da açık ve net bir şekilde belirtmek isterim. Ozan Bey iddia aleminde teksiniz demiş. Sağ ol, var ol Anıl değerli dostum. Var. Birçok değerli dostum var. Çok güzel programlar yapan, çok güzel tahminleri olan. Ama biz oyuncuyuz. Benim tek farkım o diyebilirim. Ben yayıncıdan ziyade oyuncuyum. Sizler gibi oynuyoruz. Eren Özgürcan'dan Yıldırım ailesine selamlar geldi. Biz de iletmiş olalım, es geçmeyelim. Aydın Yıldırım, Anıl Yıldırım kardeşleri. Katıl butonu üyelerimizden yeni geldi. Daha önceki üyelerimizden bir tanesi sezon bitince ara vermişti. Adem Bey hoş geldiniz. Alanya'ya selamlarımızı iletiyoruz efendim. Açıkçası yayınımızın da sonuna gelmiş oldunuz. Değerli dostlarım, şu yorum ve beğenileri söylüyorum, belirtiyorum ama çok baskılamıyorum. Sizleri de baskılamak da istemem ama çok gerçekten mağdur ediyorsunuz beni bu konuda. Sizlerden ricam, yayın bittikten sonra banttan izleyenler hangi şehirden izlediklerini ve selamını gönderecek. Bu kadar. Tek isteğimiz bu. Bir de video yorumlar bölümünün altına YouTube yeni bir seçenek ekledi. Hype tuşu tıkladığınızda üç kere tıklayabiliyorsunuz. Videomuz daha yüksek segmentlerde gözükecek. Bunu yapın. Ücretsiz bir şekilde bize destek ol-, olmuş olacaksınız. Yani farklı şekilde destek olamayanlar bari bu şekilde destek olsunlar. Yorumlar bölümünün altında hype tuşu var. H Y P E şeklinde yazılıyor. Basıyorsunuz, bizim videomuzda sizlerin sayesinde daha yukarıki segmentlerde gözüküyor. İki tane karşılaşma paylaştım sizle ücretsiz yayınımda. İkisi de isabet sağladı. Şampiyonlar Ligi'nin ilk saat kuşağında bülteni full çektik. Ondan önceki ondan önceki sonraki gün bülteni full çektik. Sizler de bize lütfen destekte bulunun değerli dostlarım. Ekibimiz var. Sokak hayvanlarına yardımcı oluyoruz. Karşılaşmalarımız geliyor. Felsefemiz belli. Tek yiyen tek ölür.
O yüzden sizlerin de bizlere yayını olan desteklerini bekliyoruz efendim. Değerli dostum Eren Özgürcan, tekrardan teşekkür ediyorum yayına olan katkılarından dolayı. İyi de bir kazanç elde ettiğimizi biliyorum. Kasamız şu anda dört x beş x seviyelerinde. Özellikle Fenerbahçe maçından sonra uçurduk. Ayrıca ben bugün Galatasaray mücadelesinde paylaşmış olduğum iki oyuncu bahisinin de gelmesini bekliyorum. İkisinin de seçenekleri güzel. Grubumuza bekliyoruz efendim. Avrupa'dan özellikle katılım talepleri gelmeye başladı. Bir de şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Avrupa'da YouTube üyeliğimiz Türkiye'ye göre farklıymış. Sebebi bulunduğunuz ülkedeki euro kıyaslaması bizim ülkemize göre o şekilde oluyor. Şimdi açıklamayayım da, yani siyasi olarak da yorum yapmak istemiyorum. Siz beni anlamış olmanız gerekiyor. Sizin ödediğiniz para bizim ülkemizin değeriyle bin T L olarak gözüküyor. Ondan sonra da ülkemize geldiğimizde kimse ağlamasın yani. Onu da belirtmek isterim. Vura vura devam. Temennimiz bu şekilde değerli dostum Eren kardeşim. Yayın e, artık sonuna geldik. Şurada bir mesajımız var. Es geçmek istemem. Bir Konyalı olarak Konya sporumuza başarılar diliyorum. Bu sene kadro daha iyi oldu abi demiş. Vallahi Konya maç sonucu bir dedim. Çok beğendim Konya'yı. Takım oyunu oynadılar. Geçiş hücumu desem vardı ilk maçta. Baskı desem vardı. Gol desen vardı. Gerçekten iyi gördüm Konya'yı. Yapılan transferler de iyi. Kadronun da kemik iskeleti korundu. Maç sonucu bir dedim. Tabii canlı bahisten de takip edeceğiz değerli dostlarım. Mesajlarınızı, yorumlarınızı lütfen ihmal etmeyin. Yayın bittikten sonra bekliyorum. Cumartesi, pazar günleri Radyospor'da on iki on dört saatler arasında yayınım var. WhatsApp hattımıza da yine mesajlarınızı gönderebilirsiniz. Ayrıca pazar günü mesai arkadaşım olan, program arkadaşım olan sevgili Burak Alaca'nın yerine ben bakacağım. Basketbolla ilgili de yine yeni transfer gelişmelerini pazar günü daha erken bir saatte on on bir yayınında da ben olacağım. Hem on on bir yayını hem de on iki on dört saatleri arasında iddaa programını ben yapacağım değerli dostlarım. Bütün e, izleyenleri, dinleyenleri beklerim. Yayını interaktif bir şekilde yapıyorum. Sizlerden gelen mesajlarla yapıyorum. Orada da takımlara ve şahıslara hakaret içermeyen bütün mesajları okuyorum. Benim yayınımda ne Fenerbahçe'ye, ne Galatasaray'a, ne Beşiktaş'a, ne Trabzonspor'a, ne de herhangi bir Anadolu kulübümüze hiç hakaret dolu mesaj okunmaz. yirmi yirmi beş milyon kitleleri olan taraftarlar saygı çerçevesi bizde en ön plandadır. Ama Fenerbahçe ile ilgili maç sonu yapacağım yayınlarda taraflı yayın yapacağım. Bunu şimdiden belirtiyorum. Yine diğer takımlara hakaret içermeyen yorumlarda bulunacağım. Ben de karşılığında da saygı çerçevesinde mesajlar bekliyorum. Çünkü ben herhangi bir saygısızca yorumda bulunmayacağım efendim.
Değerli dostlarım, programımızın sonuna geldik. Destek verenlere çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Umarım ileriki dönemde süper sticker ve süper chat özelliğimizi arttırırsınız. Desteklerinizi bekliyorum. Ailenizle birlikte sağlıklı, mutlu günler dilerim efendim. Umarım yazdığımız, söylediğimiz gibi sonuçlanır. Kazanarak yolumuza devam ederiz. Hoşça kalın.